Düşünsenize ailenizle bir kayak tatiline gidiyorsunuz. Ailenizle, arkadaşlarınızla, kardeşinizle ve bu tatilde kardeşiniz vefat ediyor. Bir yangında onu kaybediyorsunuz. Gerçekten çok acı verici bir durum. Yani şu an yani düşünmek bile çok acı verici bir durum. altmış altı kişi hayatını kaybetmiş. Gerçekten yani bu kadar kolay mı ölüm denen şey? altmış altı kişi. Daha yeni Instagram'da gezerken herkesin aynı storiesini gördüm. Yani yaklaşık beş yüz elli altı bin kişi aynı story'yi atmış. Dün akşamki çıkan yangında altmış altı kişi hayatını kaybetmiş ve sayısı belirsiz yaralı varmış. Gerçekten öncelikle vefat eden kişilere Allah rahmet eylesin. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Gerçekten arkadaşlar garip bir şey değil mi? Düşünsenize tatile gidiyorsunuz. Yani ailenizle, arkadaşlarınızla tatile gidiyorsunuz. Kar tatiline gidiyorsunuz. Ve bir anda yangın çıkıyor. Ve bu yangında veya işte akrabanız, kardeşiniz ölüyor. Yani bu çok acı verici bir durum değil mi? Nasıl çıktı? Nasıl yangın oldu? Ya da bilerek mi yapıldı? Bilmeyerek mi yapıldı? Nasıl oldu? Hiçbir fikrim yok tabii ki de. Şu an araştırdım ve bulamadım. Hiçbir videoda da yok. Hiçbir açıklama yok şu anda. Ama bir açıklaması vardır tabii ki de. O yangından neden kaçılamadı? Yani oradaki çalışanlar iki tane yangın merdiveni olduğunu söylüyor. İki tane yangın merdiveni olan yerde iki yüz elli kişinin olduğu bir otelde nasıl altmış altı kişi ölebiliyor? Şu kesidi bir izleyelim.
Yani hep beraber Allah'a emanet yaşıyoruz yani. Ya kader gibi. Sanki böyle bir şey kader olabilir mi? Karı, kar tatili yapmaya gidiyorsun. Yangında ölüyorsun. Yani kendimi inanın içim parçalanıyor ya. O ailelerin yerine koyamıyorum yani.
Yani çok garip bir şey olduğunu düşünüyorum. altmış altı ölü ve sayısını bilmediğimiz yaralı var. Acil şifalar diliyorum yaralılar arkadaşlar. Şu an yas ilan edildi zaten. Şu an her tarafta canlı yayınlar yapılıyor. Dediğim gibi çok acı verici bir durum. Ve şu anda hala yangın söndürülmeye devam ediyor. Yani o kadar büyük bir otel ki hani bilemiyorum yangının hala söndürülememiş olması ve hala içeride kişinin olduğunu da düşünüyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Şimdilik benden bu kadar. Siz olay hakkında kendi görüşlerinizi yorumlarda belli etmeyi unutmayınız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.